Merhaba arkadaşlar, Emek Veren Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minyatür bir baston yapacağız. Ben şu şekilde bir tane daha önceden yaptım. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir tane minyatür baston yaptım ben arkadaşlar. Dondurma çubuklarından yaptım. Şöyle bastonumuzla yürüyebiliriz. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle bak. Görebilirsiniz. Ne kadar görürsünüz. Şöyle netlemeye çalışayım bir de. Netledi galiba. Şu şekilde arkadaşlar. Minik, güzel bir baston yaptım. Bunu ne yapabilirsiniz bilmiyorum. <laughs> Küçük oyuncak olarak kullanabilirsiniz. Barbie bebek gibi şeylerde kullanılabilir mi bilmiyorum ama bir süs eşyası ya da bir anahtarlık falan da yapılabilir. Şurasını biraz daha geniş tutup şuradan bir delik atarsanız anahtarlık olarak da kullanılabilir bence. Şöyle. Evet. Şimdi bunu yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber. Videomu geçeyim. Bundan sonrası videomuz sessiz olacak. Şöyle dondurma çubukları kullanacağım ben arkadaşlar. Yapımını sizlere göstereceğim. Çok fazla bir şeye gerek yok zaten. Şöyle bir Japon yapıştırıcısı kullanacağım. 4 tane dondurma çubuğu kullanacağım. Çizmek için bir kalem kullanıyorum. Kesmek için ve zımpara kesmek için şöyle bir maket bıçağı veya başka bir şey kullanabilirsiniz. Zımpara falan kullanacağım. Yapımını o şekilde göstereceğim inşallah. Şimdi videoma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle bir baston yaptım ben. Biraz zımpara, biraz makineyle elimden geldiği kadar şekillendirdim. Dondurma çubuklarından böyle bir hal aldı. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu bence. Şöyle göstermeye çalışayım netlerse. Netledi sanırım. Evet. Biraz şekillendirmeye çalıştım. Küçük olduğu için tabii biraz zor oluyor böyle bir şey yapmak. Dilediğiniz gibi boyayıp dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben bunu oje ile boyadım. Birazcık yaktım. Bunu da vernikle boyamıştım. Açık meşe. Şöyle bir tane daha bastonum var. Onu da daha önceden yaptım. İkisi de farklı olsun diye değişik tarzlarda yapmaya çalıştım. Bu da daha farklı bir tarzda yapmaya çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu ne yapabilirsiniz? Bunu farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ne bileyim ben, anahtarlık falan takabilirsiniz. Şöyle bir zincir bularak, anahtarlıklarda var zaten. Şu şekilde zincirimizi takarak anahtarlık olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar bunu. Ya da farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Küçük aksesuarlar olabilir. Ben şuradan bir delik delmiştim.
Bu sayede anahtarlık olarak kullanabileceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Kamerada çok net belli olmasa da gayet şık duruyor. Bu şekilde bir anahtarlığınız olabilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz ya da minyatür oyuncak veya aksesuar olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaptım dediğim gibi. Siz de dilediğiniz gibi farklı şekiller verebilirsiniz. İlla ki böyle bu tarzda bir şekil vermeniz gerekmiyor. Değişik tarzlarda şekiller verebilir. Farklı şekilde yapabilirsiniz. Eğer isterseniz, yapmayı düşünürseniz böyle bir şeyi. Ben bu şekilde değerlendirmeyi düşündüm. Anahtarlık olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü gayet güzel oldu bence. Şöyle göstermeye çalışayım tekrar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Fazla bir kısmını göstermedim açıkçası ama zaten gösterilecek çok fazla bir kısmı yok. Dondurma çubuklarından şöyle bir şekil elde edebiliyorsunuz veya şöyle bir şekil dilediğiniz gibi değerlendirebiliyorsunuz. Farklı şeyler de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyorum yaptığım her şeyi. Şöyle tekrar gösteriyorum. Dediğim gibi anahtarlık olarak değerlendirebilirsiniz. Ben şurasını deldim. Bunu da delebilirim. Şu üst kısmında birazcık yer bırakırsanız, pay bırakırsanız delip bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya farklı amaçlarla dediğim gibi. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bildirim zilinizi açarsanız eğer yeni attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Onun dışında videolarımızı beğeniyorsanız beğenip paylaşarak da kanalımıza destek verebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel bir gün ve ömür diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.